Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün soloyum. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Şöyle bir Atlantis kargısını ilk önerilen yapacağız kardeşlerim. Dediğim gibi soloyum. Çünkü karşıda Barits, Badank, Gusion, Cecilion ve Kaja var. Ya da çıkmaya da biliriz ya, Atlantis kargısı mecbur değil de. Barits'i eritmek açısından iyi olabilir. Hani kalkan malkan öyle amşam şey yapmıyor da. Hem ormanlarda hızlı dönüyoruz arkadaşlar. Ben seviyorum ya Atlantis kargısını, açık söyleyeyim. Bakalım şöyle bir durumlara göre. Bir gidelim bakalım karşı ormana. Dur bakayım kardeşim. Gusion burada. Kardeşim sen ilk kill olmak istiyor gibisin ama o burası burası pek iyi olmadı arkadaşlar. <laughs> Vakit kaybettik. Hayırlı mübarek olsun. Sıkıntı yok, taşırız ya. Blue buff'ına bir uçalım şuradan. Geçsin minyon grubu arkadaşlar. Hadi oğlum, hadi oğlum. Şimdi vakitli gibi hissediyorum. Geldim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hemen şöyle bir pençeyle alalım. Aldık arkadaşlar. Çok iyi oldu. Artıda başlamadık fakat blue buff'larını aldık. Cecilion geldi, zorlamaya çalışıyor. Sakin ol koçum. Bunu da aldık. Tamam bak şimdi artıya geçtim işte. Şimdi hayırlı mübarek olsun kardeşim. Güzel oldu. Güzel oldu. Barits'i düşürmüş olduk. O çocuk emin olun çok geriden gelecek arkadaşlar. O blue buff'ı kaybetmek o kadar şey ki. Şuradan yedi deniz çıkalım ya, vazgeçtim. O blue buff'ı kaybetmek arkadaşlar gerçekten çok sıkıntı. Selena aldı bu arada Cecilion'u. Helal olsun kardeşim. Güzel oldu hocam. Zaten bizim takıma güveniyorum ben. Maç sayıları çok fazlaydı. O yüzden dedim aha güzel takım attı yine. Arkadaşlar güzel takım atmayınca artık fena almıyorum. Pek açık söyleyeyim. Çünkü oranıma yazık değil mi? Zaten solo giriyorum. Şuradan da şunu düşürürsem. Gel bakayım. Bir kill lazım bana. Şunu alalım hocam şöyle. Şuradan da şunu alalım. Keselim hemen. İyi oldu arkadaşlar. Gusion'u da düşürdüğümüz. Blue buff'ım çıkıyor. Şuradan bir de redlerine gidelim. Sakin sakin, ne yapıyorsun? Benimle oyun mu oynuyorsun? <laughs> Beni şaşırtmaya çalıştı da biz de arkadaşlar dalmadık ki, hazar eşek değiliz. Hazar eşek değiliz be kardeşim. Gelecek mi Barret? Geliyor. Daha küçücük minicik. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Güzel hocam. Güzel. Buradan hemen gidelim arkadaşlar. Şuradan karşı blue buff'ına bir bakalım. Biraz kuleden hasar yiyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Enerjim yok. Bunu da alırsam bitti onun işi. Aa, çoğu oynuyormuşuz. O nasıl lan? Abi Barret geçmiş olsun sana kardeşim. Sen direkt base'de bekleyebilirsin artık. Sur da verebilirsin. Geldin ama tekrar bir sürprizle karşılaştın. Dur bakayım hocam. Şuradan bir midi mi team blue al, midi itelim. Ama şey geliyor. Şöyle yapsam, şöyle yapsam. Yani bu kadar vurabileceğim zaten. Dahası yok. Kötü atlayış hocam. Şöyle ama tamamlayalım dedim. Yok. Daha beter hale geldik. Çıkalım. Çıkalım. Dalmasak olurmuş yav. Kufur atladı diye şey yaptım arkadaşlar da. Hani atlaması boşa gitmesin diye. Onun da atlaması biraz boş oldu açıkçası. Badank kasmış. Badank benden de fazla gold kasmış. Hmm, ama o çocuklar da şimdi kim uğraşacak ya? Dur bak.
Güzel. Güzel, onu da Selena tuttu. Keser. Asist alır mıyız oradan? Aldık. Çok güzel. Karşının red'i çıkıyor arkadaşlar. Buff'larına yine kışkırtma gibi oldu birazcık ama. Barits'i kışkırtalım ya.
何か私を。
Devam. Ama midde savaş var. Oraya da destek olmam gerekiyor da. Bizim takım maşallah var. Cecilion'a döneriz arkadaşlar. Şuradan şöyle yapalım. Güzel. Turtle.
この世界
E buradasınız diye daldım. <laughs> Yardım yok mu? Lo ayıptır lo. Lo ayıptır lo. Barits'i uğraştırıyor orada kufra. Vallahi enerjim kalmadı ki. Bunu tek keseceğim diye harcadım.
できなければ死ぬ。
Tamam. Çoğu desteğe gidiyor arkadaşlar. Dur bak. Güzel.
アリポーン。
Blues var, yine hasar yiyeceğim arkadaşlar ya kuleden. Allah Allah. <laughs> Hep aynı senaryo. Az önce de böyle olmadı mı?
殺せる。
Küçüğünü alacağım arkadaşlar. Çünkü kesiyorum zaten. Alıyorum genelde. Artık Barits'i oynatmayız. Oo, çoğuyu da kestiler.
マフラーを巻いてくれてありがとう。
Tamam. Sakin. Sakin.
いずれ死を待つだけの可能性にかけた方がいい。
Güzel. Red buff. Karşı zor toparlar abi bu saatten sonra. Zırh delme çıkalım bari. Atlantis çıkmayacağım ya. Barits'e çok gerek yok. Barits'in işi bitti.
何か私
Barits Atlantis'e de çok gerek yok zaten arkadaşlar da ben ormanlara falan hızlı döneyim diye seviyorum Atlantis'i dediğim gibi. Zırh delme yeterli olacaktır da. Burada Kaja'nın ultisi var muhtemelen. Badank da biraz sıkıntı bana. İkili sıkıntı var burada. Hocam middeler.
を決めよう。何としてでも生きる。
Çok iyi. Güzel oldu bunu güzel bir şekilde düşürdüğümüz. Bende de kırmızısı var kardeşim. Şuradan bir blue buff'ımızı da alalım. Alt tarafta Melis'e iki kişi dalmaya çalışıyorlar ama ellerinden bir şey gelmiyor. A D C koridorlar diye düşürmeye çalışıyorlar. Fotoğraf mı çekeceğiz? Ne yapacağız anlamadım ki valla. Herhalde çekildik. <laughs> Vallahi bilmiyorum niye böyle bir şey yapıyoruz. Gerçekten benim de tahminim yok.
混乱した状況下ではいかない。
on beşe iki. Böyle güzel takımlar gelince rahat maç geçiyor. Ben de farkındayım ama vallahi siz keyif almıyorsanız bile ben keyif alıyorum. Çünkü arkadaşlar gerilmiyorum. Oo, oo, sakin. Badank geldi. Badank geldi. Aman aman duvarını yemedik.
マフラーを巻いてくれて。
<laughs> Dalayım mı? Bir combo yapalım ya. Şöyle güzel. Kaca var. Şu taraftan dolanalım.
Badan hala önde arkadaşlar. Temiz bir blue buff daha.
許されない。
Selena'ya salabilirim aslında gelirse. Bu geldi. Şöyle yapalım. Bende kaldı. Zırt delme tamam. Çok iyi oldu. Selena gel verelim bunu sana ya. Selena, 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 Selena ben kaçar. Hocam sakin, hocam sakin. <laughs> Takım iyi ya. Vallahi takım iyi. Gerçekten takım iyi arkadaşlar. Güzel kurtarışlar falan sergiliyorlar. Bir tane Atlantis çıkacağım artık ama.
私にはこの世界に帰る場所がある。
Dursun. Dursun arkadaşlar. Cepte dursun. Zarar olmaz, yarar olur. Canım Atlantis istedi çünkü. Şu taraftan bir geçsem, şöyle yapsam. Bir de bunu. Ah be, ölmeyecek. Tüh, vallahi güzel avantaj yakalamıştık orada kesmek için de maalesef ki arkadaşlar enerji kalmadı.
大切なのは生き延びること。
Biz ne yapalım? Turtle alalım mı? Lord'a dönüşmeden vurursak alırız. Bir tane vuralım şöyle. Tamam. Alalım madem ya.
勝てない。
Alalım alalım. Lord'a dönüşmesini bekleyip de Lord almaya bence şu an gerek yok. Lord bir dahaki çıkışında alırız. Mid'de savaş çıktı görüyorum da. Demem ki şu an hep Turtle'dayken ben bir sıkıntı oluyor ya valla. O yüzden Turtle'dan soğudum. Al şunu bakayım. Başka adam, başka adam yok ki. Bir kişi sağ oda, ben üst tarafı tutsam daha mantıklı olur. Üstü verdik ama ya. Neyse minyon gruplarından gold alırız.
でも見なかったことにしていた。
Atlantis'i daha tamamlamaya var arkadaşlar.
この世界に帰る。
Atlantis'i çıkmadan oyun bile bitebilir yani. Çok geri düştüler rakip çünkü artık bu saatten sonra da saldılar manyak manyak. Dalıyorlar, ölüyorlar. Şöyle pençemizi atalım. Zaten lazım olmaz şu an.
覚悟を決めよう。なんとしてでも。
Şöyle şu taraftan çıkalım. Aman Kaja tutabilirdi. Kaja tutsa ölürdük vallahi. Blue buff'ı ben alsam, Red'i de Melis alsa çok güzel olur ama Melis sanırım görmüyor orayı. Selena yakın olsa salardım arkadaşlar. Dur bakayım. Sonradan dalacağım. Arkadan Cecilion avlayayım. Daha mantıklı olur. Şimdi dalma vakti. Tuttu, ultisi varmış. Gerçekten enteresan. Onu aldım. Güzel güzel güzel. Helal size. Helal size. Bir de yat abisi yat ez kolaydı diyor Gus. <laughs> Avuç darbesi.
大切なのは生き延びること。
Kim acaba hedefledi ya? Selena'yı mı Melis'i mi acaba?
マフラーを巻いてく れて命を投げ打つことだけが戦うことじゃない。
Uçacağım içeriye.
何としてでも生きる。
Gel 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 hocam gel. Esi esi. Aynen Selena'yı kızdırmış ama kestik zaten şu an.
そしてとても美しい。
Vallahi bir tane de umutsuzluk çıkacağım arkadaşlar. Full hasara devam edelim.
この
Şu an gerek duymuyorum savunmaya. Artık bu seviyedeyken hiç gereği yok bence. Ama şu blue buff'ı alalım. Çünkü az sonra karşınınki bitecek. T F'de blue'suz kalırız.
戦わなければ勝てない。
Şöyle atalım pençemizi.
覚悟を決めるわ。
Bizden ölenler bot. <laughs> Selena ile Melisa laf ediyor bizimki de.
いずれ 死 を待つだけない。
Şakasına tabi de. Şöyle. Tamam güzel. Gel. Aa, yumrukla itti. Devam edersem ölebilirim. Hiç yani riske gerek yok orada arkadaşlar. Blue varmış. Selena niye gelmiyor ya Blue buff'a? Salayım diye uğraşıyorum ama gelmiyor. Allah Allah. Gel lan.
なければ死ぬだけ。
Yok harbi harbi istemiyor. <laughs> Ben alıyorum o zaman. Vallahi senin için çok uğraştım kardeşim al Blue diye ama sen bilirsin tabi. Sakin Gus, sakin Gus, sakin Gus.
死体がどうやって喋るの。
Gus kaşınıyor ama cidden. Birisini ki ez, ez yazayım diye.
大切なのは生き延びること。
Çok zorluyor. Ya arkadaşlar karşının feeder olduğunu ben de biliyorum. Ben de farkındayım ama ne yapayım yani? Mistik'te çekiyorum video işte, daha ne yapalım? Sezon sıfırlanıyor, yine kasıyorum. Yine çekiyorum. Yine kasıyorum. Yine çekiyorum. Öyle hadi artık pençeyi de attım. Öl lan. Öldü değil mi? Öldü tamam. Ama yani karşı feeder geldi diye vallahi video çekmemek de istemiyorum. Çünkü yani zaten üç beş el atıyorum. Maksimum. O da çıkıyorum ondan sonra oyundan. Artık hangi el uygun gelirse o eli çekiyorum video. Bana feeder gelince de çekiyorum mesela. Yenilmişim, yenilmemişim. Bunlar beni takan birisi değilim. Yenildiğimi de atıyorum. Çünkü taşıyıp yeniliyorum zaten. Feeder geliyor bana. Bu durumlarda benim elimden bir şey gelmiyor maalesef be kardeşlerim. Maç bitmedi bu arada. İyi uzasın daha iyi olur. Yani aslında uzatmamak, bitirmek lazım da ben videodayım diye öyle diyorum uzasın diye. Ha, videoya. Dur bakayım abicim.
何としてでも生きる。
Hmm, kötü hasar çıkarttık maalesef ki. Yapacağımız bir şey kalmadı burada. Karşısı biraz toparlandı sanki, ne dersiniz?
筋書き通りに。
Ama ben de full maksimum hasar çıktığım için yine dayanamayacaklar ki. Yine pat küt düşecekler maalesef. Bir tek Kaja ile Badang tehlike unsuru benim için biraz. Ultileri var mı bilmiyorum. Badang'ın vardır muhtemelen de Kaja'yı Kaja'nın da vardır ya.
Kaja tutarsa ölürüm bu arada. Yani ne kadar kastığım önemli değil. Bak toparladılar. Şöyle keseceğim ama bunu. Geri döneceğim. Güzel. Güzel. üçte üç. Manyak da atardık da. Ne enerji kaldı ne can. Şöyle attım. Öleceğiz maalesef. Zorladık diye herhalde ölmedik. Tamam güzel. Yok. İşte bu sefer zorlamayacaktım. Atlamayacaktım arkadaşlar. Bu sefer atlamayacaktım. Bu sefer atlamayacaktım. Umutsuzluğu da çıktık. Easy, easy. Aynen, aynen kardeşim. O kadar basitiz. Maç bitti arkadaşlar. Güzel maçtı. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Videoya beğeni atarsanız sevinirim. Görüşürüz.